Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Balo Salonu haritasındayız ve elimde Mosin-Nagant var. Ee, nişancı versiyonuyla oynayacağım. Normalde bu silah oynadığımda genelde piyade versiyonuyla oynuyorum ama bakalım, bir şeyi almak istedim. Nişancıyla oynamak istedim şimdilik. Başarabilirsem devam edeceğim, yoksa piyade miyade bir şeye geçebilirim. O, orada tank geziyor, tamam. Aşağıda sıkıntı. Umarım sizler için keyifli video olur arkadaşlar. Hoşunuza giderse bir beğeni bırakırsanız da çok sevinirim. Hay bakalım. Şuradan bir kesebilir miyim acaba? Şu tarafa doğru gitti tank.
A sentry kit is available near your location.
Belki arkadaşlara da geçer. Yok, bizim adam geziyor. Aa, orada orada. Allah, vuramıyorum. Atladı. Kaçırdım.
A sentry kit is available near your location.
Teçhizat çıktı. Aslında bir çılgınlık yapıp bir anda aşağı insem, teçhizat alıp kaçsam diyeceğim. Adam, adamlar aldı. Tank hala geziyor mu lan orada? Hala orada. Pekala, tanka görünmeyecek bir şekilde oynamak gerekiyor şu anda. Ben şuraya bir kontrol edebilir miyim? Buradan geçen olmaz herhalde. Zaten C'yi falan aldılar. Tank hala orada ya. Buraya mı geleceğim? He, yakıyorum adamı. Nereye kaçtın lan adam?
We have taken objective Edward.
<laughs> Adam elli dokuz canını aldım. Yaktım biraz. Kanka şöyle bir bırakabilir miyim? Yenilenmiş. Aa, şu aşağıda birini görüyorum. İnşallah vuracağım. Aa, hasar verdim. Güzel. Onu alayım. Alayım ve kaçayım. Hala yanıyorlar he. Şeyime iyi yandılar. Aa, oradaki tuzaklı bombam patlamış. Buraya doğru geliyorlar. Scout mı kat diyor oğlum. Yaraladım baba onu. Ayak sesi var. Koşuyorlar, aşağıdalar. Buraya çıkamazlar. Şu tuzaklı bombam biraz beni korur. Ama sağ falan bilemiyorum. Şey öldü mü ya? Hiç dikkat etmedim ha, aşağıda birini gördüm. Hala koşuyorlar aşağıda. Ayak seslerini duyuyorum. Bir de vurabilsem çok güzel olacak da. Çok ıska geçiyorum. Biraz ısınma. Heh, oturdu güzel. Var mı lan başka tuzaklım? Başka tuzaklım yok. Koyamayacağım.
We have taken objective Duff.
Burada mı savaşıyorsunuz? Aha. doksan. Öldü. Güzel.
We have lost objective Butter.
Tank geliyor. Pekala. Uy, arkalamaya çalışıyordun he adamım. Şunun bir ayağından. Sonra şöyle bir daha alayım, güzel. Biz bir, biraz daha burada durursak bizi öldürecekler gibi duruyor. Çünkü gelmeye başladılar. Tuzaklı bombam falan hiçbir şey yok. Sen ne oynuyordun? Kanka sende mermi vardır. Ver bakalım. Tuzaklı bombam yenilenir belki.
Kim sıktı lan buraya? Biri sıktı. Tuzaklı bomba hala vermedi. Şuradan D'yi kesebilirim. Biri sıkıyor bize. Kanka nereden sıkıyorsun? Göremiyorum. Hala göremiyorum. Lan göremiyorum, adamı göremiyorum.
We have taken objective Charlie.
Seni bir alayım. Şu sniper'ı hala göremedim ya. Aşağıdan mı sıkıyor yukarıdan hiçbir şey göremedim. Umarım ölmeyiz. Şuradan bir... Aa orada tamam. Şimdi gördüm. <laughs> Şimdi gördüm. Yukarıda bayağı bir savaştık, cebelleştik de olmadı. Şimdi acılar. İyi güzel hoş buraları almışız da biz. Ulan bizim bütün bölgeler gitmiş. Şuradan çıkıyor muydu lan? Oğlum çıkman lazım ha. Ya D, D düşman tarafı. Buradan gidemem. Biri sıkıyor. Çok korktum, biri sıkıyor. Şöyle bir tuzaklı koysam belki basarlar.
We are losing objective Charlie.
C'ye gidiyor diyor. Hacı ben kaldım ya. Kesemiyorum da. Şöyle bir headshot. <laughs> Tuzaklı bomba koyarsın ben sıkmaz mıyım he? Yakar mıyım ya? Şöyle bir atalım. Öldüm.
We have lost objective Charlie.
Otur. Oturan olmadı. Bayağı da bir yakıyorum. yüz otuz beş. Ölün lan. Tüh ölmedi. Kanka bir aşağı gitsene, gitmedin. Gitsen belki basardın tuzaklıma. Şu arkalardan bir başlayalım. A'yı falan bir almaya çalışalım biz. Kanka geldim. Helal, patlattılar onu. Güzel. Ne oluyor lan, tank mı var orada? Göremedim. Kanka şu komutanlığı bana versene ya.
The enemy controls all objectives.
Sen emir vermiyorsun. Şöyle bir fişekleyelim, görsünler arkadaşlar. Kim vuruyor oğlum sizlere? İşaretlemeye çalışıyorum arkadaşlar, siz girin. Ben arkadan destekleyeceğim. Şuraya bir çık, yukarıdan bakalım. O sis attı bir. Kafama sis attı. Kanka bana değil, şu tarafa doğru atacaksın. Tamam, içeriye fişek atmaya gerek yok. Zaten fişekliymiş. Girip alalım. O ara bu arkadaşlar burayı alırken şurada birini gördüm, dur. Çıkar mı acaba? Sisten göremedim. Onlar orayı alırken ben buradan B'yi keseceğim. B'yi almaya, B'den gelmeye çalışacaklardır. Bir bakalım.
Kim sıkıyor lan? Buraya sıkıyor biri. Yukarıdan mı sıkıyor?
We have taken objective apples.
Orada tank var. Ona bir şey yapamayız. Bu uçak patladı. Güzel. Yok mu ya hiç şu yandan yönden? Oğlum işaretleyemiyorum da sürekli Q basıyorum ama. Fişek baba, biz niye fişek atmıyoruz? At bakayım. Bir, birkaç kişi gördüm. Ama vurabilecek mesafede miyim? Bilemiyorum. Ama vurdum seni, güzel. Şunun arkasındalar bak, görüyorum ucundan ucundan. Görünüyor da vuramıyorum. Tamam, onu öldürdüler, güzel. Baba çok açılmak istemiyorum şu anda. Aradan alabilir miyim lan? Çok ince ha. Çok ince bu, oraya alamam. Beni gördüler, bana deniyorlar. Kim deniyor lan bana? Yandan yönden mi deniyorsunuz? Göremiyorum sizi. Hareketli, hareketli ol. Şöyle bir bak. Hareketli. Göremiyorum, biraz açılacağım şöyle. Sağ tarafa doğru gideceğim. Gördü beni. Şeyim yok değil mi? Acılar verdim bey emri. Alın. Saklana saklana gideceğim. Arkalayacağız. Ama beni arkalamazlarsa daha. Bir kişi gördü çünkü benim yerimi. Sen bir öl. Sen de öl. Güzel. Ben gidiyorum. Şurada bir yatayım, canım da olsun. Biri mi geliyor lan? Yok, tamam. Güzel güzel. Ayı kaybediyoruz ya. Bizim takım ne yapıyor? Bizim takım biraz uyuyor gibi. Lan bir sniper oynayayım dedim. Bırakın da oynayalım ya.
We have lost objective apples.
Taarruza falan geçmek istemiyorum. Ha bak bak, dayım da benim taktiği uyguluyor. Yanlamış. A gitti diyor. Kanka orada helal helal. Yardımlaşa yardımlaşa böyle böyle. Yaraladım onu.
The enemy controls all objectives.
Biri de beni yaraladı. Dur. seksen dokuz vurabilmişim. Ha, asist geldi, olur. Kim lan o bana sıkan?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Yukarıdan yukarıdan değil mi? Yarısı tamam diyor ya. Yarısı nasıl tamam olabilir oğlum? A'yı çekiyoruz geri. Bir şey diyeyim mi? Şimdi B'yi de çekiyoruz ya. Şuradan doğacaklar. Adam mı var oğlum orada?
Our airship has arrived.
Adam var da. Kanka şu kapıyı açsana bir. Vurdun mu lan? Helal.
Aynen. Yandan doğdular da çok yandan doğmuşlar. Ta C tarafından sıkıyor adamlar.
We have taken objective Apples.
Biz çok güzel başladık da oyun çok kötü gidiyor ya. on dörde üç olduk. Ve takım oyun çok kötü şu anda. Yarısı baksana, yarı fark attılar. Aa, bizim tank ne yapıyor burada? Kanka patlama. Patlama, geldim. Şurada şurada adam. Heh, aldım. Tamam. Bizim tank artık bir şey yapar. Ee, şey de geldi. Dreadnought'umuz da geldi. Güzel. Şunu bir alabilir miyim? Aynen. Böyle güzel. Oradan sniper'la bakmalı değil. Kardeşim bakıyorsan sıkacaksın. Yine çıkabilirsem şu çatı güzel olur. Baba doldur bir mermiyi doldur koşarken. Deneyeceğim. Çatıda adam ol- olabilir mi? Şöyle bir deneyelim. Yakın yakın. Nerede lan adam? Aa güzel, teçhizatlıymış, öldü. Bir şuraya fişek atacağım. O diğer elemandan çok korktum çünkü. Çık bakalım, tuzaklı yoktur umarım. Güzel. Şuraları kontrol, çatıları bir temizle varsa eğer. Çatılar temiz gibi duruyor, güzel. Buradan şimdi D'yi keseceğiz. O adam şeyin arkasına kadar kaçtı, onu vuramayabiliriz. Kanka çok uzak. yetmiş dört vurdum, mermi bitmiş, dur. Kaçamazsın. Kaçamazsın, yakaladım. C'yi alıyoruz on numara. Seni de alayım. Aa, tek atma mesafesi. Şunlara da atabilir mi acaba? Vurabilsem belki atacak da vuramıyorum. doksan.
We have taken objective Charlie.
Çaldı. Almıştım onu ya. Mermiyi fulle. Babacım bak bakalım. Sen bir işaretle varsa eğer. Ee, tank geliyor ama. Nasıl değmedi? Tamam, hallettim hallettim, sıkıntı yok. Güzel. Tank patladı mı? Bir tanesi patladı. Şu yanda yönde olabilir, dikkat edin. Q basa basa, Q basa basa işaretle babacım. Biraz daha sağa bakabilir miyim acaba?
Ah be, nasıl değmedi? Ucundan kaçtı. Oo, güzel headshot. Güzel headshot, bunu yapmayı istiyordum. Adam mı lan, çatıya çıkmış bizim. O yattı tarar şimdi, ondan uzak duracağız. Şu tarafa bakacağız. O adam bizi öttürür hacı. Baksana, vurdu adamı. Şu aradan görüp vurabilir miyim? Yok hacı, buradan vuramam. Hızlı olursam belki vururum da çok hızlı olamam bunda. Baksana, normal bile zor vuruyorum. Doldur babacım mermiyi. Güzel gidiyoruz şu anda. Gördüm seni. Nasıl alamıyorum? Şuraya bir tuzaklı bomba koyabilir miyim? Çok tedirgin oldum şu an.
We have lost objective Apples.
Gelirse bassın. A hedefi düşüyor diyor bizim. Aa, müsaade var mı? Ben de bakabilir miyim buradan? Tamam tamam, siz bakın, ben şu tarafa bakacağım. A hedefi düştü ya. Aslında arkaya da bakabilirim. Şu arkadaşı bir alabilir miyim? Arkadaş hala orada. Galiba mermi yedi. Saklanıyor şu anda. Can dolduruyor. Tamam, saldım seni. Umarım çıkıp da vurmazsın.
We are losing objective Charlie.
C gidiyor diyor. Bizim Behemoth fena iş yapmadı ha. Gene bayağı ayakta kaldı eleman. Oğlum şunu adam zannettim şöyle bakınca. Bir içeri fişekleyeceğim. Arkadaşlara destek. Bir kişi görünüyor şu an. Şuradan bence çıkan olamaz. Gelen olamaz.
We are losing objective Charlie.
Oğlum lafımı bitirseydim bir. Geldiği an ölecek çünkü o. <laughs> Ölmedi, kimse vuramadı. Ben bari bir hasar verseydim. O kafama mı düşüyor lan?
We have taken objective Apples.
Yok, düşmedi. Behemoth G G. Var mı çıkmak isteyen? Ee, şuralara da bakabilirim. Buradan da çıkıp vurmasınlar bizi.
We have lost objective Charlie.
C düştü. Buradan göremiyorum hacı içeriği. Görüp de vuramam. Öldü mü lan o? Tüh, duruyordum ha.
We have lost objective Apples.
Moving! Enemy tank!
C'de savaş dönecek, dur. Ee, şuraya bir tuzaklı koyacağım. <clears throat> Buradan çıkabilirler.
Lost objective Duff.
Çıkmalarını engelleyeceğiz. Buradan B'ye de gidebilirler. Ha, C'yi aldılar aslında. Hızlı bir kontrol. Hatta şuradan A'yı da kesebilirim. Yok. Oğlum benim tuzaklı bombama oturmuyorsun lan. Niye tek atmadı o? Hayda, patlattılar. Baba şunu ver bakayım. Sende mermi vardır. Aynen böyle. Var mı lan gelen? Tuzaklıyı yenilemem lazım. At gidiyor. <laughs> Pusu attım. Adama hain pusu attık, iyi mi? Tamam, buraya bir daha tuzaklı koydum. Biraz daha rahat takılabilirim. Öldü. Geliyor lan, biri geliyor. Aşağıda koşuyor. Aşağıda aşağıda adam. Gidiyor. Şuradan C'ye doğru gidiyor. Tamam gitsin, ben burayı terk ediyorum. Lan adam çıkmış yukarı. Dayı sen nereden geldin ya? Yo yo, C'yi alın, yanlış verdim Emre. Aa, adam pinkli. Adam pinkle kurtuluyor benden. Biri bastı şeye. Oğlum adam pinkten benden kurtuldu değil mi? O tank gelmiş. Baba kaç. seksen. Ona da vurdum. Hacı kaçalım buradan. Buradan bir kaçalım. Alırdık ya. Pinkli eleman var ya. <laughs> Adam ya, yan yan gidiyor. Ata sıkmayacağım. Oğlum B'yi alıyoruz mu? Verdim Emre, al bak. Güzel. Bir tuzaklı daha şart buraya. Oturma.
We have taken objective Apples.
Tamam, hallettik. Gelemezler, gelemezler. Koydum tuzaklımı. Ee, nereye gideceksin? Bu bizim adam lan. Dur. Yukarıda güzel takıl. Aa, tank geliyor. Tuzaklım duruyor mu? Duruyor. Biraz şuraya bakabilir miyim? O çaldı.
Vuramıyorum. Dur lan, düşme aşağı düşme. Kime sıkıyorsun dayı? Göremiyorum adam. Lan iki tane adam kaçırdık, iyi mi? Hala kaçırıyorum, iyi mi? Hala kaçırıyorum. Vuramadık. Bulma bonusu verdi. Dayım valla kısmet o adamaymış. Ya da ben buradan vuramıyorum. O adam öldü mü bilmiyorum. Aşağıda koşuyorlar. Burada tuzaklım var. Biraz sakinim. Var, başka tuzaklım var mı? Yok. Şuradan gelebilirler ama. Ha, burada da tuzaklı varmış. Güzel. Seni bir alayım. Tamam, alamayacağım. Şunu bir al. Güzel. Ee, çıkma baba. Bir sniper mermisini ölürüm şu anda. Yukarıyı güzel ele geçirdik. Aa, gördüm seni. <laughs> Tuzaklı lazım bize. Şu çok iş yapıyor. Aşağıda koşuyor hala biri. Tüh, tuzaklı kalmayınca işte çıkıyorlar böyle. Gene güzel gittik ya. otuz ikiye dört olmuşuz. Mükemmel. Aa, güzel. Bizim adamlar yukarıdaymış ya. Hacı benimdin. Benim olmalıydın. Tuzakla nasıl geçiyor bunlar? Bazen anlamıyorum. O güzel vurdu. Yandaymış. Tuzaklıyı zıplayarak mı geçiyor? Ne yapıyor? Orada vardı. Adam sıktı, kendi kendini öldürdü. Bıraksa ben öldürecektim onu. Hacı abi bak şurada şurada adam. Koy baba tuzaklı. Şuradaki adam vurdunuz mu ya? En son burada öldüm. Çok güzel. Atla. Araba var lan orada. Güzel. Güzel. Sniper kaçma. Kaçtı adam. Şu köşeden çıksam. Lan. Oğlum adam tuzaklıya bastı, ben de öldüm. <laughs> Bizim adam bastı, ben de etkilendim ondan. İki kişiyi indirdi eleman, iyi mi? Duvarın da arkasındaydım aslında, etkilenmeseydi. Olmadı. Acı biraz. Ha, gene aynı yerdeymişim, tamam.
Objective Edward.
Şuradan bir bakabilir miyim? Az önce <laughs> burada bayağı bir eleman vardı. Şuradan bir çık. Temiz duruyor. Aa, aşağıdan geliyor biri.
Biri aşağıdaydı. Çatıları temizlememiz lazım da bitti oyun. Hacı seni alayım. Seni almam lazım. Seni almam lazımdı. Alamadım. Bozguna uğradık ya. Onu vursaydım çok güzel olacaktı. Son anda kaybettik. Bakalım otuz altıya altı oynamışız. Fena değiliz ya. Muhsin'le bir şeyler yapmaya çalıştık. Vurduk. Takıma bakarsan da ortalama otuz sekiz, otuz beş, otuz dört vuran var. Bizde otuz altı. Keyifliydi. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.